Fizibilite çalışmasının üç ayağı var. Bir tanesi bu bahsetmiş olduğum teknik konular. İkincisi tasarım. Üçüncü ayağı da daha ticari konular, yani kiralama konuları. Mimar arkadaşlarımızla birlikte yine bir şehir ziyareti yaparız. Öncelikle arsayı gezeriz. Arsanın durumunu, topografyasını, arsa üzerinde değerli korunacak şeyler var mı yok mu onları inceleriz. E, bitki örtüsünü, korunabilecek örneğin ağaçlar ya da yapılar varsa bunlarla ilgili nasıl bir pozisyon alabileceğimizi inceleriz. Yakın çevreyi ve kenti e, inceleriz. Kentteki mimari unsurları, e, kentteki mekanları, insanları bu mekanları kullanma alışkanlıklarını, e, kentteki ticari alışkanlıkları, ticari mekanların yapılarını e, araştırırız. İşin özünde her zaman tasarım vardır bizde. Bina programı belli bir e, yani belli hesaplar üzerinde hazırlanmış olan bir bina programı vardır elimizde. E, şu kadar kiralanabilir alan beklentisi vardır. Ama onun dışındaki e, ortak alanlar ya da teknik alanlar, servis alanları, bunlarla ilgili bütün girdiği mimarlarla beraber biz koyarız. Ve bu da e, mimarların orada kurgulayacakları mekanlarla birlikte şekillenir. E, yani projelerimizi herkes e, aşağı yukarı e, biliyordur. Burada bizde esas alınan konu e, alışveriş, e, yani al, alışılagelen e, alışveriş alışkanlığı kentlerde, e, sokaklarda, meydanlar boyunca e, gerçekleşmektedir. Biz de gerçekleştirdiğimiz olduğumuz projelerde bu alışkanlığı devam ettirmeye çalışıyoruz aslında. E, mimarlarla birlikte bir arsaya gittiğimizde e, kentle e, ne tür bir ilişki kurgulayacağımızı, ne tür mekanlarla kentle bir ilet- kent ve kentliyle iletişime geçeceğimizi e, düşünüyoruz. E, özellikle yaya, yayaların binaya ulaşımı, araç ulaşımı kadar yayanın da ulaşımı çok önemli olduğu için e, binanın ana girişi bir veya birkaç girişi e, tabii ki olması gerekiyor lokasyona göre. Bunun en doğru ne şekilde şekillenebileceğini, hangi noktalarda e, bu e, girişleri, meydanları ve sokakları e, kurgulayacağımıza biraz aslında yerinde öncelikle e, yaptığımız çalışmalarla karar veriyoruz. Bina programını e, alan mimarın işi tabii öncelikle o, o kiralanabilir alanı sağlamak gibi görünse de E, mimarlardan bizim beklentimiz bu e, kiralanabilir alanla birlikte beklediğimiz mekan kalitesini, e, ferah, e, insanların içinde dolaşırken e, zevk alabilecekleri, tekrar tekrar gelmek isteyecekleri bir e, aslında e, kendi içinde bir yerleşke kurgusunun oluşturulması. E, bu çerçevede e, fizibilite çalışmaları yapılırken çok yakın çalışıyoruz mimarlarla birlikte. Hiçbir zaman e, hani bizim genel alışkanlığımız ticari kararlar uğruna hani mimariden e, vazgeçilmez. Ticari kararları mimarlarla beraber veririz, onlara sorarız.